Elazığ Belediyesi çevrenin korunmasına yönelik çalışmalarını şehrin dört bir yanında arttırarak sürdürüyor.
Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ile Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bu kapsamda asfaltta harç dökerek yolların zarar görmesi ve trafik güvenliği açısından oluşan risklere karşı beton mikserlerine yönelik denetim gerçekleştirdi. Kekliktepe Kavşağı, Güney Çevre Yolu ve Keban Yolu'nda gerçekleştirilen denetimlerde beton harçlarının dökülmesini önlemek için araçlarına ekolojik kapak taktırmayan hazır beton firmalarına cezai işlem uygulandı. Elazığ Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'nün son bir yılda yaptığı denetimlerde Belediye Meclisi'nin ekolojik kapak taktırma zorunluluğu yönündeki kararı doğrultusunda daha önce yapılan ve buna rağmen kurallara uymayan yüz yirmi üç beton mikserine toplamda elli iki bin beş yüz yirmi bir T L para cezası kesti.
Şirketlere dört yüz yirmi yedi T L ile yirmi iki bin lira para cezası uygulanır. Bizim burada amacımız sizlere ceza vermek değil, ceza uygulamak değil. Sadece yapılan hataların, yanlışların düzeltilmesini sağlamak. Bu da nedir? Bunların ağzına siz kapak taktığınız zaman rampalarda dururken, ışıklarda dururken içerisindeki beton yollara dökülmemiş olacak.
Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada kapasitesinin üstünde beton yükleyerek taşıma yapan ve özellikle şehrin yüksek ve eğimli mahallelerinde yokuşlardan çıkarken harç akıtarak çevreye zarar veren beton mikserlerine yönelik denetimlerin artarak devam edeceği ifadelerine yer verildi.